İstanbul'da araç satın almak isteyen bir sürücü hayatının şokunu yaşadı. Çünkü o otomobilde her şey eksiksiz gibi görünse de büyük bir eksik vardı. Hava yastığı çalınmıştı.
Biz de çok şok içerisindeyiz yani hala şu anda. Ne yapacağımızı bilmiyoruz açıkçası.
Güvenlik açısından en önemli parçamız yok maalesef.
Şimdi bir düşünün, bir araç satın aldınız. Bu aracın tramer kaydı yok. Hatasız, boyasız ve değişensiz. Hatta bakın jelatin bile üzerinde. Fakat bu arabada büyük bir kusur var. Bu arabanın hava yastığı yok. Olur mu? Oluyor. Başıma gelmez demeyin.
Ben aracı bir şirketten aldım, kiralama şirketinden ve hatasız ayarında olduğu için detaylı ekspertiz yaptırmadım. Şu an satmak istedim ama mesela detaylı ekspertiz yaptırdığım zaman da airbag'in çalıntı çıktığını öğrendik.
Daha önce kiralama şirketine ait bir araçmış. Alırken boyasız, hatasız, yani herhangi bir çizik bile yokmuş araçta. Bunu gördüğü için yani ekspertiz yaptırmış ama detaylı ekspertiz yaptırma gereksinimi duymamış müşterimiz.
Hatasız boyası tramersiz olarak bildiğim için yaptırmadım detaylı ekspertizi.
Bir süre biniyor, bindikten sonra satma kararı alıyor. Alacak kişi bize detaylı ekspertiz yaptırıyor. Detaylı ekspertizin sonucunda da yolcu hava yastığımızın çalınmış olduğunu tespit ettik. Kendi inceleme.
Peki şimdi ne olacak?
Kendi hava yastığını bulup takabilirse müşteri sıkıntı yok. Fakat sonradan tekrar bir hava yastığı alıp takarsa oradaki hava yastığı değişmiş olduğu için araçta bir değer kaybı oluşacak.
Araba alacaklara ne tavsiye ediyorsun?
Mutlaka ekspertiz yaptırsınlar. Sıfır araç da alacak olsalar gene yaptırsınlar. Ne olur ne olmaz kimseye güvenemeyeceğimizi öğrendik.
Bu arabada yok yok, tramer kaydı yok, boya yok, değişen yok. Bir de yolcu hava yastığı yok. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.
Buralarda hiçbir işlem yok. Hava yastığını patlatacak herhangi bir kaza, herhangi bir işlem olmamış ve emniyet kemerlerimiz de orijinal durumda. Hiçbir şekilde işlem görmemiş. Sürücü hava yastığımız orijinal, kemerler orijinal, perde hava yastıklarımız orijinal. Sadece yolcu hava yastığımız eksik yok.